Aha, akbabalar gelmiş.
Ben böyle bir şey beklemezdim abi.
Hayır bana ne koyuyor biliyor musun?
Ulan bir de gözümün içine baka baka konuşuyorlar be.
Abi sen ciddi misin?
Abi ciddiyim diyorum ben size. Yalan mı söyleyeceğim?
Yapılır mı lan benim gibi delikanlıya bu? Bir yalan söyledik diye cephe mi alacaktınız lan hemen?
Ha işte bak.
Dur dur dur.
İyi geceler.
Hop abi dur.
Abi ya. Bir abiniz olduğunu hatırladınız mı?
Biz her şeyi biliyoruz abim. Sen rahat ol.
Öyle mi kardeşim? Şuradan önüme zıplarken ne desek de eğlensek diye düşündünüz mü?
Sabri abi anlatmasa bizim bir şeyden haberimiz olmayacaktı abim.
Vay. Sağ ol Sabri. Sağ ol kardeşim. 2 dakika çeneni tutamadın demek. Eyvallah.
Abim. Canım abim.
Ne oluyor lan?
Abim.
Ne oluyor oğlum?
Abi şirkette çok ağır yükün altına girmişsin. Tüm işler eline bakıyormuş. Sabri abi çok stresli. Çok zor iş yapıyor dedi.
Erkut abi bir toplantıda adamın biri arıza çıkarmış. Şirketi sen kurtarmışsın abi, doğru mu?
Sabri sen mi söyledin bunları?
Tamam oğlum hadi dağılın siz de ya. Adam yorgundur, eve gitsin bir dinlensin. Kolay mı lan, şirkette çalışıyor adam.
Kendini çok yorma abi.
Eyvallah kardeşim.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar beyler.
Kendine iyi bak abi.
Abi dikkat et ha kendine.
Eyvallah kardeşim.
Dikkat et.
Abim benim ya.
Lan Sabri. Canım kardeşim benim ya. Gel lan bir sarılayım sana. Gel. Ya yemin ederim sana. Mahalleden geçerken karnıma sancılar giriyordu ya. Altıma kaçıracaktım neredeyse ha.
Abim ne gerek vardı ki böyle bir yalana ya? Ne güzel mis gibi iş bulmuşsun işte. Kolay mı abi böyle bir şirkette çaycı olmak?
Ya ben de öyle diyorum aslında ama.
Abi öyle zaten bak, aklın yolu bir. Abim bak öyle şirketler artık okumuş çaycı kahveci alıyor ha. Böyle eğitim falan veriyorlar. İşte çayı şuradan dök, kahvenin suyu şu derece olsun falan. Bu mühim bir iş yani.
Öyle mi diyorsun lan?
Öyle tabii abi. Zaten şöyle düşün bak, ne adamlar var böyle komi olarak giriyor abi işe. Sonra dünyaca ünlü restoran zincirleri falan açıyor yani. Bir de abi mahallemizde oturan tek beyaz yakalı sen sayılırsın. Ben yeminle gurur duydum.
Ya sen şimdi böyle anlatınca bir kulağa hoş geliyor ha. Eyvallah kardeşim ya. Ben bir düşüneceğim bunu.
Tamam abi.
Hadi eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Şş. Sen niye gitmiyorsun lan? Bizim çakallar bile bıraktı mahalle nöbetini. Sen ne arıyorsun burada?
Abi benim babamla aram bozuk biraz. Ben biraz takılıp öyle gideceğim.
Ha. Ya Sabri bize gel diyeceğim de. Şimdi ben abime sormadan yapamıyorum biliyorsun.
Biliyorum abi.
Dur lan arayayım abimi dur.
Yok abi yok, ben çağırsan da gelmem zaten. Size gelince annem kurdeşen döküyor, uğraşamam ben onunla. Ben babam uyusun eve gideceğim zaten, sağ ol.
Ulan ne adamsın lan Sabri. İyi hadi iyi geceler.
İyi geceler abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?